Hallo an alle, herzlich willkommen. Heute lernen wir die Verben mit lassen. Unsere heutigen Verben sind nachlassen, rauslassen und reinlassen. Nachlassen, azalmak, hafiflemek anlamlarına gelmektedir. Also weniger werden. Draußen ist ein schlimmes Gewitter, Donner und Regen. Örneğin dışarıda şiddetli bir fırtına, gök gürültüsü ve yağmur var. Ich möchte aber rausgehen und spazieren gehen. Ama ben de dışarıya çıkmak ve gezmeye gitmek istiyorum. Und dann sage ich, o zaman şöyle diyebilirim. Na ja, ich warte, bis der Regen nachlässt. Yağmur azalana kadar, hafifleyene kadar beklerim. Also bis der Regen weniger wird, bis es nicht mehr so stark regnet. Yani yağmur azalana kadar, hafifleyene kadar beklerim demek istiyorum. Rauslassen, dışarı salmak anlamına gelmektedir. Zum Beispiel die Katzen wollen ja immer nicht in der Wohnung hocken, sondern sie wollen rausgehen und dann wieder reingehen. Örneğin kediler her zaman evde oturmak istemiyorlar. Bazen dışarıya çıkmak ve sonra tekrar içeri girmek istiyorlar. Und dann könnte ich sagen, o zaman birisine şöyle diyebilirim. Lass die Katze raus. Kediyi dışarı sal veya kedinin dışarıya çıkmasına izin ver. Reinlassen, içeri almak. Diyelim kedimiz dışarıya çıktı ve tekrardan içeriye girmek istiyor. O zaman birisine şöyle diyebilirim. Lass die Katze rein. Kediyi içeri al veya kedinin içeriye girmesine izin ver. Burada söylemek istediğim bir şey daha var. O da cümle yapımız. Cümle yapımız burada emir kipindedir. Also Imperativsatz. Ayrıca lassen fiili düzensiz bir fiil olduğu için bugün öğrendiğimiz 3 fiilde, yani nachlassen, rauslassen ve reinlassen fiilleri düzensiz fiillerdir. Peki bu ne demekti? Fiillerimiz çekimlenirken fiil kökü değişmektedir. Ayrıca bu üç fiilimiz de ayrılabilen fiildir. Yani başlarında ayrılabilen bir önek bulunmaktadır. Buradaki rein gibi, rein kelimesi gibi. Ve bu önekler fiil çekimlenirken cümle sonuna gitmektedir. Tam da buradaki örnekteki gibi. Bugünlük de bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.